Arkadaşlar, bugün size evde yapılması kolay bir parfüm sunacağız. Öncelikle üç tane üzümü götürüp onu güzelce sıkıyoruz. Sonra gül suyunu üzüm suyuna katıyoruz. Sonra kolayca bulacağınız bir losyonu götürüp onu yaptığınız karışıma ekleyin. Sonra ise bahçenizde bulabileceğiniz üç tane yaprak götürün. Onu iyice küçük doğrayın. Sonra su ekleyin. Suyu çıksın ta ki yeşil bir renge dönüşene kadar. Sonra diğer yaptığınız karışımı şimdi yaptığınız karışıma ekleyin. Ve biraz da tuz vurun. Sonra ise üç damla limon suyu. Sonra iyice karıştırın. Ve şişenize doldurun. İşte parfümümüz hazır. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.